Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği e, Başkan Yardımcımız ve aynı zamanda İstanbul Ticaret Borsası Başkanımız Sayın Ali Kopuz Beyefendi'ye ve e, yine Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Yardımcılarımızdan Sayın Zeki abimiz ve e, Samsun Sanayi ve Ticaret Odası Başkanı Sayın Zeki abimize katıldıkları için teşekkür ediyoruz. Süleyman Genç kardeşimizin Sina Pırlanta ailesine, Süleyman Genç'e hoş geldin diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün Atakum Yeşilyurt A V M içerisinde e, Sina Pırlanta'nın açılış törenini gerçekleştirdik. Önce açan arkadaşlarımıza, Samsun'umuza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Allah bol kazanç versin.
Samsun Ticaret Sanayi Odası Başkanımız Zeki abimizi ziyarete gelmiştik. Bu vesileyle Barış kardeşimizin yetmiş birinci mağazasının açılışını, açılışında bulunmayı Rabbim bize nasip etti. Ben e, mekanın sahibine, e, Pırlan, e, Sine, Pırla, Sina Pırlanta'nın sahibine bol kazançlar, helal kazançlar diliyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sina Pırlanta ailemizin yetmiş birinci mağazası e, aileye katıldı. Yurdumuzun güzel ili Samsun'umuzda, Karadeniz'imizin göz bebeklerinden Samsun'umuzda, e, Atakum ilçesinde e, Süleyman Genç kardeşimi de Sina ailesine katmanın gururunu yaşıyoruz. Samsun'umuza ve e, tüm milletimize hayırlı olsun diyorum.